Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün çekiliş videomuzun sonucunu açıklayacağız. üç şanslı takipçimiz Konuşmaktan Korkmuyorum kitabının sahibi olacak. Çok teşekkürler katılımınız için. Anket sorumuzda şöyle sormuştuk. İyi bir konuşmada veya iyi bir konuşmacıda olması gereken özelliklerden biri nedir sizce diye. Tabii ki videoları takip ediyorsanız veya bu konuya ilgi duyuyorsanız gerçekten kolay bir soru ama hakikaten detaylarda gizli. Bu kitapta da pek çok farklı konuya değindik. Topluluk önünde konuşma, sahnede herhangi bir sunum yaparken, konuşurken dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili, hatta radyo ve televizyonda konuşma, toplantılarda konuşma, farklı ortamlarda, özel günlerde nasıl konuşma yapılır, doğaçlama konuşmalar nasıl gerçekleştirilir gibi. Topluluk önünde konuşmak aslında zannedildiği gibi çok basit, herkesin yapabileceği veya çok kolay yapılabilecek bir iş değil daha doğrusu. Herkes aslında yapabilir. Kimse doğuştan iyi bir konuşmacı değildir. Bunu hep söylüyoruz. Mutlaka çalışarak, kendini geliştirerek, bol bol pratik yaparak, bol bol kendini sahnelere, organizasyonların içine atarak, gereken durumlarda diyelim bir ödev sunumu var, ben yaparım diyerek veya arkadaş ortamında söz alarak, orada konuşma yapması gereken biri varsa buna gönüllü olarak bu yetinizi, kabiliyetinizi geliştirebilirsiniz. Bunu herkes yapabilir ama belli teknikler var ve hakikaten iyi bir konuşmacı olmak esasında o kadar kolay değil. O şekilde söyleyelim. Herkes bir şekilde çıkıyor, konuşuyor. Hani denir ya ağzı olan konuşuyor diye ama o kadar basit değil. Gerçekten karşı tarafı etkilemek için, sıkıcı olmamak için, anlaşılır olmak için, karşı tarafta bir iz bırakmak için konuşmanızı doğru biçimde sunmalısınız. İyi bir şekilde hazırlanmalısınız. Pek çok püf noktasından zaten videolarda bahsediyoruz. Kısa konuşmalısınız. Kısa, net, anlaşılır, anlamlı cümleler kurmalısınız ve yapmış olmak için değil, hakikaten karşı tarafta bir etki bırakmak için konuşmanızı gerçekleştirmelisiniz. Bu konuşmanın içine pek çok şey giriyor. Hep söylediğimiz gibi ödev sunumları olabilir, özel günlerdeki konuşmalar, bir düğünde, nişanda yapacağınız sevdikleriniz için birkaç güzel söz, bir konferansta yapacağınız sunum, anlatacağınız bir ders, bir yerdeki bir açış konuşması, hepsi için geçerli bu. Amacınız karşı tarafı etkilemek, onda bir duygu, düşünce uyandırmak, ona ilham vermek veya ona bilgi vermek olmalı. Tamamen yapmış olmak için herhangi bir sunumu veya konuşmayı lütfen gerçekleştirmeyin diyoruz ve birkaç cevap okuyalım, sonra kazanan isimleri açıklayacağız. Çok güzel yanıtlar geldi. N dört N iki demiş ki çok şey söylenebilir ancak benim dikkatimi çeken iki detayı paylaşmak istiyorum. Konuşurken ağzından şaplama sesleri çıkaranlar var. Bu rahatsız edici olabiliyor. Tonlama ve nefes hataları demiş. Çok doğru. Gerçekten ağzımızı açarak konuşmamızın öneminden de hep bahsediyorum. Eğer böyle bir sorununuz olduğunu fark ediyorsanız, hani ağzımı şapırdatıyorum diyorsanız, bir kere konuşmanızdan önce, sunumunuzdan önce çok bir şeyler yememeye çalışın. Böyle çikolata, şeker gibi şeyler yememeye çalışın. Bol su içebilirsiniz. Özellikle mikrofon olan ortamlarda, radyoda, Özellikle ses daha ön planda olduğu için çok fazla mikrofona yaklaşarak konuşmamalısınız. O şakır şukur seslere dikkat etmekte hakikaten fayda var. Güzel bir yanıt olmuş. Özgüven olmalıdır demiş Barış. Konuşmacı iyiyse zaten özgüvenlidir. Çok doğru. O özgüveni geliştirmek için iyi bir hazırlık süreci gerekiyor. Kendinize güvenmeseniz bile güveniyormuş gibi durmanız, dik bir duruşla, samimi bakışlarla, göz temasıyla bunu karşınızdaki izleyiciye hissettirmeniz gerekiyor. Rümeysa, birini iyi bir konuşmacı yapan en büyük etken kitap okumaktır. Evet, şimdi bu kitapta da aslında bahsediyoruz. Bir konuşma öncesinde yapılması gerekenler var. Hazırlık süreci nasıl olmalıdır? Bir konuşma sırasında yapılması gerekenler var. İşte beden dili, duruş, içerik, sunumun nasıl bir sırada yapılması gerektiği gibi. Bir de genel anlamda iyi bir konuşmacı olmak için yapılması gerekenler var ki bunlardan biri de gerçekten kitap okumak. Çok kitap okuyan, genel kültürünü sürekli geliştirmeye çalışan, çok gözlem yapan kişiler ve tabii hatalarından ders alan kişiler genel anlamda konuşma becerilerini hızlıca geliştirebilirler. Kemal demiş ki, merhaba, iyi bir konuşmacı, bir konuşmayı diğerinden ayıran en önemli unsur samimiyet. Çünkü sahne senin ve kendine karşı ne kadar samimiyet gösterirseniz karşınızdakilere de o kadar meyveyi iyi verirsiniz. Mesela konuşmacının inandığı bir şeyi içindeki tüm tutkuyu ortaya dökerek, hikayeleştirerek anlatması. Sesine, mizahına, kısacası karşı tarafa verecek bir şeyi yerinde ve dozunda olması gerekiyor. Sağ olun demiş. Evet, ufak cümle <laughs> düşüklükleri var belki ama çok güzel aslında ifade etmiş. Kemal'e de teşekkür ediyoruz. Tutku, heyecan, coşku bunlar önemli. Heyecan hep yenmekten biz bahsediyoruz. Korkuyu yenmek, işte katil heyecandan yapıcı heyecana dönüştürmek heyecanımız ama hiç heyecansız olmak kesinlikle iyi bir şey değil. Mutlaka içinizde bir tutku olmalı. Anlattığınız şeye inanarak, gerçekten sunduğunuz metin her neyse çok sıkıcı bir şey olabilir, bir proje sunumu olabilir, işte istatistiki veriler olabilir. Ne olursa olsun onu gerçekten anlaşılır olması için çaba göstererek anlatmalısınız. Anlattığınız şeyden zevk almalısınız. Onu zevk alınabilir hale getirmek sizin elinizde. En sıkıcı veya en karmaşık konuyu bile kolay anlaşılır, kolay dinlenilebilir hale sokabilirsiniz. Bunun için de hikayeleştirmek güzel bir teknik, örnekler vermek, somutlaştırmak, kendi yaşamınızdan yola çıkarak insanların empati kurmasını sağlamak gibi yöntemlerden bahsedilebilir. Ama hakikaten önemli olan anlattıklarınızın karşı tarafa bir şekilde ulaşması.
Sinan demiş ki iyi bir konuşmacı tek düze mekanik bir ses yerine sesini bir enstrüman gibi kullanmalıdır. Anlattığı konunun duygusunu sesine yansıtabilmelidir. Çok doğru. Ses tonu o kadar önemli ki ama ses tonu, benim sesim kötü, ses tonumu hiç beğenmiyorum demeyin. Genel anlamda ses tonu gerçekten kulağa tırmalayan kişi sayısı çok azdır. Sadece insanlar kendi seslerini tanımadıkları için duyduklarında yadırgarlar. Ama sesinizi doğru kullanmayı öğrenirseniz aslında kötü ses diye bir şey yoktur. Çok daha iyi, ses rengi çok güzel olan, çok to- tok sesler vardır elbette ki e, Allah vergisi olarak ama genel anlamda sesinizi doğru kullanmayı eğer öğrenirseniz siz de sesinizi olabilecek en iyi tonda çıkarabilirsiniz. Bunun için çok bağırmamak, çok tiz konuşmamak veya çok fısır fısır konuşmamak, ağzımızı açarak konuşmak. Bütün bunlar tabii ki etkili unsurlar. Bu da güzel bir cevap. Teşekkürler. Tom Jerry demiş ki, bence iyi bir konuşmacı dilini iyi bilmelidir. Mümkün olduğunca terimler kullanmamalıdır. Örneğin bir doktor hastalarına bir sorunu açıklarken tıbbi terminoloji kullanır. Bu nedenle hasta genellikle bunu anlamaz. Çok doğru. Bu bahsedilen konu sunumlar için de geçerli. Çok teknik, karmaşık bir konuda sunum yapıyor olabilirsiniz ama yapmanız gereken izleyiciye yine ulaşabilmek ve sıkıcı olmamak için, anlaşılır olmak için konuyu mutlaka basite indirgemek. Herhangi bir konuyu basite indirgeyerek anlatıyorsanız aslında o konuyu iyi bildiğinizi gösterir. Sizin yüzeysel bir sunum yaptığınızı göstermez. Çok dolambaçlı didaktik cümleler kullananlar veya e, kopyala yapıştır dediğimiz kitaplardan, e, makalelerden alınmış cümleleri sunumuna katıp onu ezberlemeye çalışanlar iyi konuşmacılar değildir. E, bu yüzden bu da e, önemli bir madde olmuş. Teşekkürler. Ayşe demiş ki, anlatacağı konuya hakim olan, vurgu ve tonlamayı uygun yerlerde tonuyla konuşabilen, konuşurken dinleyicilerin tepkilerini önemseyen ve konuşmasını ona göre sürdüren, konuya uygun ilginç anılar veya olaylar anlatabilen, konuyu fazla dağıtmadan demiş. Gerçekten önemli noktalar. Tabii ki diksiyon kuralları bir bütün içinde telaffuz var, vurgu, tonlama, duraklar, asalak kelimeler, asalak sesler. İlk başta şapırdamalardan bahsettik ya, asalak seslere de giriyor bu aslında. Mümkün olduğu kadar temiz, net, anlaşılır olması gerekiyor iyi bir konuşmanın. Ama birinci husus tabii ki anlatacağımız konuya hakim olmak. Konuyu çok iyi bildiğiniz zaman her şekilde anlatırsınız. İyi bilmek için de çok çalışmak gerekiyor veya iyi bildiğiniz konularda, kendinize güvendiğiniz konularda belki sunum yaparak bu işlere başlayabilirsiniz. Mehmet Emir demiş ki iyi bir konuşmacı beden dilini etkin kullanmalıdır, seyircisini tanımalıdır. Bunlar da çok güzel maddeler. Beden dilinizin içine göz teması giriyor, duruş, eller, kıyafet, bakışlar, bütün bunları etkin bir biçimde kullandığınız zaman yine konuşmanızı daha dinlenir hale getirebilirsiniz.
Diksiyonun iyi olması gerektiğinden bahsedilmiş. Çok teşekkürler tüm katılımcılara. Şimdi kazanan şanslı üç ismi açıklıyorum hazırsanız. Çekilişi gerçekleştirdim. Burada canlı yapmaktan vazgeçtim. Çünkü hiçbir şekilde onu o anda size gösteremiyorum. Ee, siz bana güvenin lütfen. Ayşe Başar birinci kazananımız. Tom Jerry lakaplı takipçimiz ikinci kazananımız ve Kemal Tahir, kendi ismimi artık lakabımı, diğer bir takipçimiz. Tebrik ediyoruz. Konuşmaktan Korkmuyorum kitapları adresinize postalanacaktır. Açık adınızı, adresinizi ve telefon numaranızı konuşmaktan korkmuyorum at gmail nokta com adresine gönderirseniz en kısa zamanda kitapları size postalayacağız. Bunun dışında Konuşmaktan Korkmuyorum Instagram hesabında lütfen takip etmeyi unutmayın. Videoları izler ve beğenirseniz kanala da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Başka bir günde, başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle ben Fulya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.